Galatasaray'da bu transfer döneminin başından itibaren tabii ki Osimhen çok ayrı bir yerde, Leroy Sané çok çok önemli bir yıldız ama bunların yanında değerlendirilirken Okan Hoca'nın en çok istediği isim. Sadece savunma pozisyonu için değil, yani genel olarak transferde en çok istediği isim de Wilfried Singo. Burada iş artık yavaş yavaş bitme noktasına doğru gidiyor. Zeki abi çok güzel aslında bir kısmını özetledi yarıda kesilmeden önce. Ben bağlanıp yarıda kesmeden önce diyeyim. Okan Hoca'nın çok istediği bir isimdi. Yönetim yaklaşık 1-1,5 aydır Monaco kulübüyle temas halinde. Kulübü oyuncuyu satmak istiyordu ama kendi şartlarıyla satmak istiyordu. Galatasaray adına da burada tabii en önemli faktörlerden bir tanesi Victor Osimhen'e çok çok ciddi bir bonservis bedeli ödeyecek Galatasaray. 40 milyon eurosunu da peşin olarak ödüyor. O yüzden bu seneki limitleri de hesaba katarak zorunlu satın alma anlaşmasıyla en başından beri masaya oturulan konu buydu. Belli bir peşinat ki burada da 5 milyon euro rakamının üstünde duruluyor. Geri kalan rakamı 30 milyon euronun biraz üstüne çıkacak gibi gözüküyor. Son yapılan pazarlıklar o doğrultuda. Geri kalan rakamı da önümüzdeki sene ödeyeceği bir zorunlu satın alma anlaşması için artık Monaco ile el sıkıştı diyebiliriz. Zaten kulübü başından beri oyuncunun ayrılmasına çok soğuk değil. Şu anda kadro planlamasında Monaco adına biraz daha geri planda kalmış gibi gözüküyor ama burada belirleyici olacak şey hep oyuncu tarafıydı. Hem oyuncunun talepleri, yıllık ücret konusunda başlarda 4-4,5 milyon eurolar